Hamınıza salamlar dostlar. Bu gün sizlerle birlikdə kaçaqçı Penny alacağam. Bəli dostlar. Baxın burada gördüyünüz kimi bu sezon 50 maç oyna. Mən artıq 49 maç oynamışam və bu maçdan sonra kaçaqçı Penny bizim olacaq dostlar. İndi isə burada video kəsirəm. Ondan sonra çünki kaçaqçı Penny alındı, sonra dinləmək üçün də vaxt lazımdır. Burada kəsirəm. Bəli dostlar, indi isə bir də, də maç oynadım və dostlar Penny'nin Kaçakçı peni ve bizim de indi. Gördüğünüz gibi dostlar. Ka kaçakçı peni aldım. Ne? Zeynep. Dostlar. E ben hiç bilmedim ki kaçakçı peni 25 minidir. Ben nece bunu görmedim. Bilmemişim dostlar. Her bildim onu da kaçakçı peni alırım Bir atışlarım falan da Yumru ne atır? Bravo ıı, e, koynok şirap ki ıı, e, pulok kızıl pula. Ama çok kıymetli bu kumarayı da şiir. Karakter bakalım dedi. Yumru karakter sarıydı. daha elektrik atır. Atışına bakalım. Ve e, kapı bir şey hatırladılar. Ve böyle dostlar e, biz aksesuarını aldık. E, Stun'un aksesuarını aldık. İndi ise gelin stunu deneyim. Girey ateş kalına. Get

Buna uğraşalım Ya orada her deneyim mi? Bu aksesuar hem takım hem de özgürlüğü süreçlendirir. Bir daha dokunuyorum. bir dostlar aksesuar koymayacağım aydınlığı abone ol abone ol elə Ama yine de bu adam mənə e, tarikli partlatırdı elə. Ama yine de denedi. Bir daha de da göstereyim size. E, bunu bir, e, bir dakika elmas kapmaca da deneyelim. <türk> Dostlar hiç bilmiyorum. Hep e, yıldız puanladı. <türk> da çok pis oldu axı. Yüzü maç zaman çekilir. Ece onu. Biz maçı havayı verseydik.

Hayda bu adamı niye görmedin? Neyse indi girip de elmas kapmacada da bakalım bu nece eee aksesuardı. Dostlarımızı nece ikiliyor. De... Dostlar bir de ben bir... bir video gelecek ki bütün karakterlerimi 20 rütbe eleyeceğim. Stone'a bir adı Mr. Peak olup sadece. Onlar da eleyip size o videonu çekeceğim. dostumuz. Bir bir çok pis <laughs> Bu niye diyorsun? Git gömeyle rahat et canı az kalır. Ben git git git. Aha gel arkaya gel arkaya. Ay Dostlar birimiz götürsey, katar, yalnız iki olacak. Hadi donma odur, olmaz mı? Olmaz Ay, ah, her biri diğeri mi şey? Yok sende kiran da göreceğiz Allah aşkına. Ne niyaloğlu? dostlar 11 ben bir... fieldrok kaç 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 kaç, kaç. <laughs> vurdu ah vur, vur. vurdu gel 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 Oho <laughs> bu ne? Nobudu oldu? e, takımdaki sunuldu. Ama yaxşı ve idi bu kadar bu qədər dostlar bu videoda uh, like atıb kanalımıza abone olmayı um, uh, unutmayın dostlar. Sağ olun, görüşmek üzere.